Merhabalar arkadaşlar, PowerPoint eğitim serisine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde tasarım kısmını tamamıyla detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi geçişler kısmını anlatacağım. Ee, ilk olarak bir tane hazır sunum getireyim, onun üzerinden göstereyim. Hazır sunumu şurada dosya yazan yere tıklıyoruz, oradan getiriyoruz. Burada bir tane temayı seçin. Ben bunu seçiyorum mesela. Oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi slaytlardan oluşan sunum geldi. Şimdi arkadaşlar, bir tane slayta eğer geçiş verdiyseniz şurada şu yıldız gözükecektir. Bu yıldızın gözükmesi geçiş verdiğiniz anlamına gelir. Ben bunları kaldıracağım şimdi, tek tek e, geçiş vereceğim. Bu hazır sunumdaki geçişleri şimdi kaldıracağım yani. Birinci slayta tıklıyorum. En alta geliyorum. Shift basılıyken son slayta tıklıyorum ve hepsini seçmiş oluyorum. Şöyle yukarı geldim. Şu yoka tıklarsanız eğer e, slaytlardaki bütün geçişleri kaldıracaktır. Şimdi tek tek e, ben e, geçiş ekleyebilirim. Mesela ilk slayta tıklıyorum. Buna bir geçiş ekleyelim. Ne ekleyelim? Şuraya basarsanız arkadaşlar tüm geçişleri görürsünüz. Buradan bir tane seçeyim. Mesela ne olsun? Panjurlar olsun. Şuna tıkladım. Gördüğünüz gibi panjur geçişi slaytıma eklendi. Şurada ön izle dersem eklediğim geçişi e, ön izleme yaparak görebilirim arkadaşlar. Mesela ikinci slayta da tıklıyorum. Buradan yine e, tüm geçişleri görüyorum. Bir tanesini ekleyeyim mesela. Perdeler diyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir geçiş eklendi. Ön izleme dersek yine arkadaşlar bitti. Ön izleme dedim ve yine e, aynı geçişi görebilirim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki siz sunumunuzu hazırladınız e, ve slaytların her birine tek tek geçiş vermek istemiyorsunuz. Rastgele bir şekilde farklı farklı geçişler eklemek istiyorsunuz. Hızlı bir şekilde. Bunu nasıl yaparsınız? İlk slayta tıklarsınız, en alta gelirsiniz, Shift basılıyken son slayta tıklarsınız, hepsini seçmiş olursunuz. Şöyle yukarı geliyorum. Şuradan yine şu oka basıyor ve tüm geçişleri görüyorum. Şurada rastgele var. Rastgeleye bastığınız takdirde her bir slayta farklı bir geçiş efekti ekleyecektir. Şimdi şunların her birinde tüm slaytlarda farklı farklı geçişler bulunuyor arkadaşlar. Mesela birinciye tıkladım, ön izleme dedim. Böyle bir geçiş eklemiş. Şuna tıkladım, ön izleme dedim. Otomatik olarak böyle bir geçiş eklemiş. Hepsinde farklı geçişler uygulandı. Diyelim ki siz e, bütün slaytlara aynı geçiş eklemek istiyorsunuz. Onun için ne yapacaksınız? İlkine tıklayın, ilk slayta. Aşağı geliyorum. Shift basılıyken, klavyeden Shift basılıyken son slayta tıklıyorum. Hepsini seçmiş oluyorum. Şimdi buraya geliyorum. Şuradan tüm geçişleri görüyorum. İstediğim e, geçiş efektini seçiyorum. Mesela bal peteğini seçeyim. Seçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk slaytıma bal peteği eklendi. İkincisine tıklıyorum. Ön izleme diyorum. Yine aynı şekilde. Yani tüm slaytlara bal peteği efektini eklemiş oldum. Sunumunuzdaki slaytlara geçiş efektlerini böyle ekleyebilirsiniz.
Bir detay daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela birinci slayta tıkladım. Şuradan tüm geçişleri göster dedim. Gösterdi. Mesela diyelim ki uçağı seçtik. Gördüğünüz gibi böyle bir efekt oluştu. Fakat ben bu uçağın sağa doğru gitmesini istemiyorum da sola doğru gitmesini istiyorsam eğer, şu hemen sağdaki e, şu yere tıkladığınızda sola dersiniz. Gördüğünüz gibi uçak sola doğru gider. E, diğer geçişlerde de bazılarında tabii hepsinde değil. Şurada şu aktif oluyor. Oraya tıklayarak e, yönelimlerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi şu kısma gelecek olursak her bir geçişte arkadaşlar e, bir ses ekleyebilirsiniz. Mesela ilk e, slaytı seçtim. Şuraya geliyorum. Diyorum ki mesela e, geçiş efekti sırasında alkış sesi olsun. Buna tıklıyorum. Ön izleme diyorum. Gördüğünüz gibi umarım duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Şu an kulaklıktan konuştuğum için bilgisayardaki ses kulaklığa gelmesi biraz sıkıntı olabiliyor. Umarım duymuşsunuzdur. Tekrardan bir daha deneyeyim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde geçiş efektlerine arkada ses olacak şekilde eklenti yapabilirsiniz. Mesela ikinciye geleyim. Yine bir tane ses ekleyeyim. Mesela ne ekleyelim? Kamera ekliyorum. Ön izleme diyorum. Tekrardan ön izleme diyeyim. Duymamış olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde geçiş efektleriyle beraber ses ekleyebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi iki tane zamanlama yeri var arkadaşlar. Bunlar ne? Ondan bahsedeyim. Şu süre efektlerin geçiş süresini belirliyor. Şu süre ise her bir slaytın ekranda kalma süresini belirliyor. Ne demek istiyorum? Mesela ilk slayta tıkladım. Ön izleme dediğimde arkadaşlar, ben şu alkışı kaldırayım arkadaşlar. Öyle devam edeyim. Ön izleme diyorum. bir nokta yirmi beş saniyede bu gerçekleşti arkadaşlar. Bu onu ifade ediyor. Mesela ben bunu beş saniye yaparsam eğer, net olarak görün maksat. Şimdi ön izleme diyorum. Gördüğünüz gibi verdiğim efekt tam beş saniyede gerçekleşiyor arkadaşlar. Şuradan tümüne uygula dersem eğer bütün slaytların geçiş efektleri beş saniyede gerçekleşecektir. Şuraya gelecek olursak belirttiğim üzere bir slaytın ekranda kalma süresini bu ifade ediyor. Mesela ben şuraya tıkladım. Şuradan şu saniyeyi ne kadar ayarlayayım? yedi saniye. E, diyorum ki şimdi ben şu slaytım yedi saniye boyunca ekranda kalsın. Daha sonra diğer slayta geçsin. Şu tıklandığında ifadesi var ya arkadaşlar. Bu tik eğer olursa yedi saniye olmadan da kendiniz ekranı tıklarsanız e, ya mouse'tan ya da klavyeden e, tıklama yaparsanız eğer kendi kendine geçecektir yine. Bunu inaktif yaparsanız sadece zamanlamayla geçecektir. Şuna e, tiki koyarsanız ister tıkladığınızda isterseniz yedi saniye sonra geçiş olacaktır. Yani şu an ne oldu? Tümüne uygula dersem eğer E, benim sunumumda geçiş efektlerinin her biri beş saniyede tamamlanacak. Slaytlarımın her biri yedi saniye ekranda kalacak ve daha sonra diğer slayta geçecek. Şuradan ilk slayta tıklıyorum. Buradan bir tane ses de ekleyeyim. Mesela ne olsun? Alkış olsun. Tümüne uygula diyorum. Şimdi ne oldu? Benim sunumumda her bir geçiş efekti sırasında toplamda beş saniye geçecek. Ve bu beş saniye geçerken ilk başta direkt alkış e, sesi meydana gelecek. Ve geçiş tamamlandıktan sonra ekrana gelen slaytım yedi saniye ekranda kalacak. Sonra tekrardan yine geçiş efekti e, meydana gelip diğer slayta geçiş gerçekleşecek. Bu da yine beş saniyede olacak ve yine alkış e, sesi arka planda çalacak. Yaptığımız işlem tamı tamına bu. Şuradan da bahsedeyim. E, şu alkış var ya arkadaşlar. Şuradaki sonraki sese kadar çal ifadesine tıklarsanız eğer bu alkış hiç susmayacaktır. Öyle söyleyeyim. E, eğer mesela ben bunu ekledim. Tümüne uygula dedim. Şu ikiye geliyorum. İkinci e, slaytta bu alkışı ses yok dersem eğer ikinci slayta geçene kadar tekrar tekrar şunu işaretlediğim için tekrar tekrar alkış sesi arka planda çalacaktır. Bunu seçmenizi tavsiye etmem. E, tekrardan seçtim ve inaktif oldu. Şuradaki tik varsa eğer tekrar tekrar çalacaktır. E, yoksa eğer çalmayacaktır arkadaşlar. E, başka bahsetmediğim bir şey var mı? Evet, şu da var. E, şuraya tıkladığınızda e, bilgisayarınızda herhangi bir tane sesi getirip arkada geçiş efekti sırasında çalabilirsiniz. Tabi bu e, müzikler uygulanmıyor. E, normal e, ses kaydı yaparak bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bütün e, müzik seslerini uygulayamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, herhangi bir sunuma geçiş efekti nasıl eklenir, ayarlamalar nasıl yapılır bunu detaylı bir şekilde anlattım. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Diğer dersimizde görüşürüz.